Selamun aleyküm dostlar. Yakışıklı Rasim abimizin yanına geldik.
Selamünaleyküm beyler.
Ben ben kendisini severim. Sık sık da ziyaret ederim. Rasim abi, bu nasıl bir mantolu be?
Vallahi bu beyaz çilli ama bunun yelesi farklı sadece bak.
Ama çok
Yok, böyle yukarı yana durmuyor, dağınık böyle. Fark, farkındaysan bak böyle geniş ve şey duruyor. Bunların bak bombeli yani bak isterseniz yerdeyken de bir çek bak.
bumbeli.
Yürürken de farklı yani.
Kankası, kankası da burada. Kankası.
Dişisi de orada.
Kankası gel bakalım. Aa maşallah. Aa maşallah. Şimdi içeride neler var neler. Şimdi yavaş yavaş gireceğiz. Da oraya. Şuradaki ne abi orada? Şu hacı abi.
Sana poz veriyor herhalde.
Az daha yakalıyordum ama yakalayamadım. Ya koçum benim. Bu da çok güzel bir erkek. Ya buraya lan. Beni kandırıyor. Gel buraya dedim. Hadi içeri. Hadi içeri. Yürü. Abi burada zeytuniler var.
Evet.
Buradakiler yumurtlamış. Yatıyor.
Yukarıdakinin yavruları var. Yok. Hepsi yavru yumurtada maşallah hayvanların ya.
Maşallah renge bak. Ah Rasim abi sen.
Bunların, bunların mavisi çoktur. Renk olarak. Bunların da kırmızısı çoktur bak. Bunlar da böyle bir farklı.
Bunlar da aslında sırtı kızıl çalışıyorlar ya. Bunlardan çalışmak lazım. Baksan ya. Sırtı kızılın farklı bir versiyonu. Aslında bir tur bunları bir denemek lazım. Maşallah. Hepsi birbirinden güzel he. He. Tabi buca macirlarda ne var bu ucularda?
Bunlarda yumurta var onlarda da ya.
Ne sürdün onlara?
Kendi yumurtalarına baktırıyorum bu sefer. Biraz da bunlardan üretelim.
Üret de para yapsın onlar.
<laughs>
Eh, maşallah. Bunlar minyatür balon mu abi?
Bunlar minyatür balon evet. Kapaklı minyatür balonla e, bir çalışma yapıyoruz bakalım.
Norveç çalışması.
Norveç çalışması yapıyoruz.
Maşallah.
Ve bir de bu da bu beyaz da onların yavrusu.
Bunlardan mı gelme?
Ha, onların ikisinin yavrusu bu beyaz olan.
O maşallah, o maşallah.
Şimdi bir onu da tekrar bir kapaklıyla vurdum. Norveç kapaklı almaya çalışıyoruz yani. Bir değişiklik olsun.
Aa, kursağı büyütüp bir de kapaklısını yapalım diyorsun.
Aynen aynen.
Ee, sıradan herkes de var. Bizde farklı olsun diyor.
Evet işte. Biraz değişik bir şeyler olsun yani. Biraz bir farklı bir şeyler olsun yani. Bak.
Hop maşallah.
Bu dişi de sarı kapakta dişi olanı.
Sarı da artık piyasada yok ya. Maşallah maşallah.
Bu renkte biraz zor yani. Bayağı bir sıkıntılı yani.
Rasim agam yaparsa en iyisini yapar. Ben bilirim. Aa, bugün de gelmişken şimdi buradan bayağı kuş çalmak lazım.
<laughs>
Aa, maşallah postalara.
Bebişler de burada. Balonlar, bademli siyah balonlar geliyor.
Bademli, bademli. Siyah bademli balonlar.
Ve şunu da Bunları da bir göster istersen.
Ka- kapatalım da ka- kaçırmayalım.
Kapat kapat fark etmez ya. Kaçırırsan ya biz şimdi satmaya çalışıyoruz da satamasak hiç olmazsa böyle parasını bana alırız senden.
Değil mi? Ka- kaçırırsak garanti olur.
Kaçırırsan. <laughs> Bak bunları da şimdi yeni eşe vurdum.
Ah koçum bunlar ne böyle be?
İşte bu şeylerden gene işlemelilerden.
Nasıl bir boy, nasıl bir poz, nasıl bir endam.
Bak bunun göğsü de beyaz.
Ah maşallah, göğsü aynalı.
Evet aynalı evet.
Lan bunlardan bir çift getirdim, bir sürü yaptın sen bunları.
Ayar.
Nasıl, nasıl çalıştırıyorsun bu kuşları be?
Aynen. Maşallah bayağı üretti bunlardan ya.
Üretsene bana da öyle be.
Tamam sana sözümüz var zaten. Bir takım öyle ve böyle vereceğiz yani. Başka çare yok.
Ha, hadi bakalım. Hep sözü veriyorsun, unutuyorsun sen bizi ya.
<laughs> Yok be, ben seni unutmam be.
Eh.
<clears throat> Burası da biraz karışık.
Biraz mı?
Ha, biraz karışık. <laughs> Ruslar, Ruslar,
Vallahi hiç biraza benzemiyor. Ne, ne ararsak var burada.
mantollar.
Ah dur bir gezelim şöyle bir yavaşlık kamerasıyla. Oh, omskilere bakın arkadaşlar. Kalite katmerli. Maviye bakın. Gerdanlı, Volski, Könenberg, mantolu. Şu mantollara bir bakın. Yakından. Sibiryanlar. Yine Omskiler. Mantolu. Dışarıdakinin eşi. Volski. Volskiler, tepeliler tabii arkadaşlar. Kıvırcık. Balon yavrusuna bakıyor. Sevgili burada yok yok be. Eh, kıvırcık. Sarı kapaklı kıvırcığım da var diyorsun yani.
Var var Allah'a çok şükür bak.
Eh.
Erkeği orada, dişisi bu zaten.
Kali- kaliteye bakın arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Rasim abim yaparsa en iyisini yapar ya. Akbaş buharımız var.
Bunlar da
Mantolumuz var.
Norveç. Altında yavru var Norveç. Sunay Hüseyin kardeşime çok teşekkür ederim.
Buradan selam olsun.
Aa, selam olsun. Bana bu şeyleri hediye verdi. Norveçlerin onun hediyesidir. Altında da torunları geliyor.
Ay maşallah. Bak şu Norveçler çok güzel kursak yapar. Bunlar yavruya kusuyor diye bir tık daha
Evet yavru, yavru. Evet evet.
ha, şişiriyor bakın arkadaşlar.
Şey.
Kursağa bakın arkadaşlar.
Ya bu yavruya kustuğu için bunlar bak hepsinin yavruya kusuyor. Norveçlerin hepsinin altında yavru var maşallah. Bak bunun altında da yavru var. Bu da Norveç yavrusu.
Bunun da annesi sarı.
Sen bu balonları niye bu kadar çok seviyorsun abi? Ben kendim bildim bileli hep balonlarla uğraşıyorum.
Vallahi ne bileyim ben. Zaten Bursa, Bursa'da baloncu anayı.
Ben be,
Genelde ya bütün kuşları seviyorum. Yani şimdi ben, bazı arkadaşlar da diyormuş ya işte Rasim abi de o var diyor, bu var bilmem ne. Ya var, hepsini seviyorum ama balonun sevgisi bir ayrı yani.
ayrı seviyorum.
Bunun sevgisi bir ayrı. Ben farkındaysan balonun her envai çeşidi var bende. Yani bak sarı kapak, kırmızı kapak. Şimdi öbür tarafa geçeceğiz. Öbür tarafta da gargalar var.
Asıl asıl gargaların yanına gideceğiz şimdi birazdan arkadaşlar. Daha fenaları var. Daha böyle kalitelileri var.
Bu sene Bukhara'ya tekrar gene döndüm. Bukhara'ya bakmayacağım diyordum. Akbaş Bukharalarım var.
Eh, yine tekrardan geldik diyorsun yani.
Evet.
Mantollar, Norveçler, kara kuyruklar. Bak bak bak.
Kara kuyruk.
Adam adam yapmış ya. Adam yapmış ya. Eh. Avuç kadar kara kuyrukları, gümüş rostovları,
Bak. Bunlar da leylekler. Bunlar da öyle bir şey olmuş yani.
leylek derken mavi balon.
<laughs> Mavi. Bak bunlar yanlış anlama. Bunlar kendi bakıyor bak. Kursa bak bunların. Bak değil ya, balon kursa kuşa yavruya bakmaz.
Nasıl bakmazmış be?
Ya bak anne babası bu bak.
Allah onu ona göre yaratıyor.
Anne babası burada. Bak. Hayvanın kursana bak. Kursak dolu. Hala da dolu.
Aynen.
Bak. Maşallah büyük bademli balon kadar yiyor.
O da çubuklu olmuş ha.
Hangisi?
Kemerli.
O kemerli zaten. Bu da kemerli.
Onu siyahla girseydin ya be.
Siyah da erkek, bu da erkek zaten de.
Arkadaşlar asıl kuş burada. Bakın saklanıyor. Siyah kemerli balon.
Dur.
Sakin ol dostum. He. Kuşa bakın.
Şimdi asıl kuş o da. İkinci asıl kuş bu. Bak.
Norveç gelmiş galiba.
Norveç değil işte bak. Pomeran gibi beyaz göğüs getirdik.
Beyaz be, beyaz göğüs geldi.
Amacımız da o zaten. Amacımız da o zaten.
Haydi bakalım. Hadi gidelim öbür tarafa bakalım.
Dur.
Arkadaşlar Rasim abi de kamyonla kuş var. Demedi demeyin. E şunları bir çıkarsaydın ya şurada şenlenseydiler be.
Neleri çıkartayım?
Şunları be, içeridekileri be. Ya bir tur çıkart dışarıda. Şöyle bir dışarıda görsünler.
Sopayı.
Rus, Rus kuşu bence dışarıda daha güzel be.
Ya bütün kuşlar, bütün kuşlar yerde daha güzel olur da yani.
Ka- kasılıyorlar, çekiyorlar kendilerini, daha daha bir gösterişli olmaz mı?
Evet, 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 evet.
Oh, güneşlenme yeri arkadaşlar. Bu arada pinçerlarımız var. Bunların da yavruları var arkadaşlar. Şunların yavrularından talep eden olursa yardımcı olurum. Ne var kız?
Yani
Heh, geliyorlar yavaş yavaş. Rasim abi seni pek dinlemiyorlar be. Hı.
Hadi.
Hey maşallah, çık çık bitmiyor be. Şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Şenlik var. Ah. Kuşlar burada daha güzel görünüyor arkadaşlar. Özellikle Rus kuşlarını izleyin. Ah. Rasim Agam bir poz ver bakalım be. Ah, değnekten poz. Tamam.
Yo. Kuş çobanı ha?
<laughs> Hepimiz çobanız abi.
Ee, kuş çobanı.
Bizim işimiz bu. Heh. Şöyle güzel güzel gösterelim arkadaşlar. Bu arada yorum beğeni eksik etmeyin arkadaşlar. Rasim abim her zaman emek veren bir abimiz. Bizim saygıyla, sevgiyle etrafında döndüğümüz büyüklerimizden arkadaşlar. Kendisi benim için de çok değerlidir. Camia için de değerlidir arkadaşlar. Aynı zamanda Bursa Süs Güvercinleri Dernek Başkan Yardımcımız. Heh, yine kaliteli bir, kaliteli bir mantolu çıkardı bak. Heh. Bu ne güzellik be. He Rasim Aga.
Ya bu mantolu senden gelme. Bak kaç senedir aynı soydan yani senden gelme.
üç sene oldu. üç sene oldu o kuşlar hemen hemen geleli.
Evet evet. Aynı aynı soyun kuşlar onlar. Bu, bu bunun yavrusu zaten. Hatta bir geçenlerde Aydın'a verdim bir arka abiye bunların yavrularını.
Maşallah çok güzeller. Daha arkadaşlar kuşlara başlamadık. Daha dışarıda da bir sürü kuşumuz var. Şimdi birazdan onlara da bakacağız. Ah, maşallah. E bunlar burada duruyorken biz diğerlerine baksak mı?
Tamam bakalım.
Hadi bakalım bakalım.
Bunlar girsinler içeri istersen.
Girsinler mi?
Girsinler fark etmez.
Hadi girin bakalım. Kankalar sizi. Sizi kankalar sizi. Yuvayı da çok seviyorlar ya. Baksan ya. Şu adama bakın adama. Hayt koçum. Evet şimdi geldik ikinci kümesimize. Oo, neler var neler yine.
Maşallah size. Size de maşallah. Baloncuk. Kendi yavrularından galiba.
Evet, bunlar Ahmet Özgür'ün torunları onlar.
Rasim abi yine. Ah.
<laughs> Evet, Ahmet Özgür'ün bunlar.
<coughs> Bak bak. Arkadaşlar yavruları böyle ayırıyor. Bak. Yavruları böyle ayırıyor. Yavruların hepsi burada. Diğerleri dövmüyor bunları. Bunlar burada gelişiyor.
Ya şimdi yavrularını farklı yiyor yemini.
Heh. Lem posta var orada. Yavru olmuş balon. Nasıl oluyor?
Aa, yanlışlıkla balon çıktı postaların altından ya.
Ha maşallah.
Bunun, bunun kardeşi de bu, bu buradaki postalarda.
Bak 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 bak. Bir tane bir tane sürmüş garanti olsun diye be. E tabi.
Kış günü
Tanesi, tanesi yedi yüz elli lira yapınca Rasim abi de işi biliyor. Lan kaçma, gel buraya. Sen neden uçuyorsun? Gel bakalım. Ah, gel gel gel. Kardeşinin yanına. E şimdi yavruları karıştırsan ne olacak Rasim abi?
bir şey olmaz be.
Bak.
Karıştırmayayım mı hiç sence? üç yüz elli tane kuş var, hiçbirisini karıştırmam.
Bence de karıştırmaman lazım.
Abi biz biz bu dur be.
Tamam tamam, sakin.
Sakin, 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 sakin yavrum, sakin.
Sakin.
Bunlar da ilk kez dışarı çıkıyor.
Eh. Harbi kalite olmuşlar be. Emeğine sağlık. Eh maşallah. Arkadaşlar şöyle bir bakın. Baloncuklara sarı, kırmızı, siyah.
Beyaz.
Eh maşallah. Siyahlar. Sarılar. Ne kursaklar var lan. Maşallah. Maşallah. <coughs> Harbi emek veriyor adam. Harbi güzel kuş yapıyor. Ya bunlar ne böyle be?
Yeni transfer.
Maşallah maşallah maşallah. Boylara bakın.
Paçadan yürüyeyim ya hayvanlar maşallah ya.
Paçadan yürüyemiyor. Kursağa bak. Maşallah. Heh. Rasim Agam yaparsa en iyisini yapar ya. Demiştik. Biz biliyoruz zaten. Yavruları at yerine. Heh. Burada beyazlar. Her yer baloncuk dolu. on yüz bin baloncuk yutmuş. Yavruya bakıyorlar. Hana.
Ana mı hana mı?
Hana.
<laughs> Ana.
Han A. Heh. Bunlar da ayrı bir ırk. Sarısı kırmızısı yine güzel bir takım yakalamışsın. Rasim abi bilir işini be. Ah yavrulara bakın şurada. Hadi gel asıl kuşların yanına gidelim be. Bunlar uf ufak bunlar.
Karga.
Gargaların yanına gidelim.
Yok. Bunları çok çifthaneye kapattık zaten. Onları şey yapıyorum şimdi.
Daha üretime mi?
Ee, yok.
A
Eşleri, eşlerini değiştiriyorum. Hep aynı kandan devam etmemek için.
Takas. Hani bunların yavruları nerede be?
Gel. Bak ne var burada bak. Bak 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 bak.
Ah, çıkart bakalım.
Bak bak ne var burada bak.
Ah, çıkart bakalım.
Bak. Bunu böyle gördün mü sen? Bu Şivava bu. Şivava.
Ah, tipe bak.
Bak. Kulakları dikti bak. Kulağının birini dikti.
Lan sen ne tipsizsin lan.
Kulağının biri dikti bu.
Maşallah.
Bu Şivava.
Oh, karnına bak. Buy. Arkadaşlar yavru talep eden olursa minik şivavalardan Rasim Agam'da mevcut. Ne ne? Bunların yavruları.
Bu hani bu dişiyi de verebilirim.
Oha. Oha. Şu neymiş be?
Bu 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 tosuncuk, bu pincir.
Bu. Tipe bak. Bu erkekmiş.
Bu erkek.
Öbürü dişi.
Bu da erkek.
Ah, bu da mı erkek?
Bu da erkek.
Büyümüş ya lan bu sıpalar. Yuvaya kaçıyor. İki tane mi var?
Üç tane.
İki tane gördüm. He, biri kaçtı.
Ha, bak burada karşıda bak.
İçeride. He. Sarıların biri dişi biri erkek mi?
Aha aynen.
Tamam. Hadi dal içeriye. Balonlara bakalım. Adam hayvan sever be ya. Bu ne ya? O nasıl bir kursak şişirmek öyle be? He. TikTok. Hadi bakalım. Balonlara fısıldayan adam arkadaşlar. Rasim abinin diğer bir adı. Balon denince akla Rasim Aga gelir.
Dişi.
O maşallah.
Erkeği de bu.
O maşallah. Rasim Agam beyaz pomeronlardan erkek dişin var mı fazla be?
Yok. Takım iki takım var.
Olsaydı iyiydi be. Bir tane bir tane çalı verirdim.
Vallahi. <laughs>
Bende bir tane beyaz erkek vardı. Ondan dedim. He. Yeni yavru da şişirmeye başlamış.
Hmm, hepsi. Evet hepsi.
Maşallah. Mavi bademliler, sarı bademliler. Maşallah.
Vallahi bazen düşünüyorum komple kümesleri balon yapsam dene. Ama yapamıyoruz bir türlü. Yok o öyle, yok bu böyle.
Onun oyu oldu, bunun buyu oldu ama sende bayağı balon var abi.
Aynen. Var var Allah çok.
kırk, kırk tane rahat gördüm yani.
Fazladır.
Fazla var.
Minyatürlerle birlikte çok fazla yani.
He, onları da hesaba katmadım yani. Maşallah.
Bunun bunun yavruları az önce gördüğümüz yavrular. Bu da aynı soydan.
Yavruların üstü.
Bu da aynı soydan.
Ka He, bileziğimi de taktım diyor yani.
Rasim Bulut Boncuklu.
Maşallah. Boyu posu çok iyi. Abi eline emeğine sağlık. Gerçekten güzel emek, güzel hayvanlarım var. Allah işini gücünü rast getirsin inşallah.
Amin. Amin inşallah.
He, şöyle bir şu adamlar kendini gösteriyorken çekelim. Maşallah.
Vallahi ben beğeniyorum. Bazı arkadaşlar yok işte öylemiş, yok böylemiş. Kendine güvenseydi yarışmaya gelirdi.
Ne yarışması?
Yani şey festivale ha, ne bileyim bilmiyorum, güven, kendine güvenseydi gelirdi demişler.
Ne oluyormuş festivalde?
Demek ki güvenemedik, gelemedik. Başka bir şey demiyorum yani.
Yapacak bir şey yok be.
Ha, yapacak bir şey yok.
Ha.
Güvenseydik gelirdik demek.
Sıkıntı yok.
Yok canım ben
Biz, biz kendimizle yarışıyoruz ya. Sıkıntı yok.
aynen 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 aynen.
Arada bir sık. Abi zaten festivalde derece yapan kuşlarda da büyük bölüm çoğu bizlerden çıkan kuşlar. Mesela en son Sevgin Mesut'un e, Mohikanlar var mavi, mavi. Onlar birincilik almış mesela. Onlar <laughs> benim öz yavrularım, kendi kuşlarımın yavruları.
Ya bütün arkadaşlar başarılar dilerim.
Ona verdik. O, o, o da o da yarışmaya götürmüş.
Yani ben şey demiyorum. Yani birinci kalan arkadaşlara birinci kalan arkadaşlar zaten senin gibi hepsi bizim arkadaşımız ama bazı bir içinde bir iki tanesi çıkıyor böyle yok kendine güvenemedi o yüzden gelememiş bilmem ne.
O da öğretti. E, tabii yani
Ya bazı arkadaşlar biliyor benim neden gelmediğimi.
onlar e, onlar kumda oynasın be.
Demek ki güvenemiyoruz bir de. <laughs>
Herkesin kendi zevki.
Aynen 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 aynen.
Kuş yarıştır, yarıştırmak güzel bir şey tabii. Herkes eğlensin.
Tabii canım tabii tabii canım ya.
Bizler de oradaydık. Herkesin işi gücü rast gelsin. Güzel bir organizasyondu. Yarıştırmak güzel bir şey. <coughs> Tabii herkes vakti zamanına göre hareket ediyor.
Bak bunlar hep kendi yavrularım bak bu bu bu. Bunlar hep daha yeni yeni işe girmeye çalışıyor.
Rasim abi her şey için çok teşekkür ettik abi.
Biz teşekkür ettik kardeşim.
İşin gücün rast gelsin.
Tekrar hoş geldin diyelim. Ya amin.
Eyvallah abi.
İnşallah herkesin işini Allah rast getirsin.
Amin. Şöyle bir bakın be son kez. Ee.